Yılların eskitemediği bir dostluk. Canım arkadaşım Rabia'nın isteği üzerine soğan dolmasını yaptım. Sizlerle paylaşmak istiyorum.
Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost and all alone. Show me the light to lead the way.
Soğan dolması. Malzemeler: dört yüz gram kıyma, bir kilogram orta boy soğan, bir çay bardağı bulgur, bir çay bardağı pirinç, bir küçük boy doğranmış soğan, bir kase maydanoz, rendelenmiş üç diş sarımsak, bir çay kaşığı pul biberi, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı sumak, bir şeker kaşığı salça, üç yemek kaşığı zeytinyağı, üç çay kaşığı tuz. Üzeri için sos, bir buçuk yemek kaşığı sumağı, bir su bardağı sıcak su koyup yarım saat bekletiyoruz. bir yemek kaşığı nar ekşisi, yarım limon, yarım kaşık salça, bir yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir su bardağı su.
Show me the light to lead the way.
Soyup yıkadığımız soğanları ortasına kadar kesiyoruz. Kaynamış suya iki çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Soğanları kaynamış suya bırakıyoruz. Arada karıştırıyoruz. Soğanları kestiğimiz yerin açılması, soğanlı, soğanların yumuşamasıyla soğanları servis tabağına alıyoruz. Bu süreç on beş yirmi dakika sürüyor. Soğanlar ılıyınca birbirinden ayırıyoruz.
Aradaki zarları atıyoruz. Şimdi köftemizi hazırlıyoruz. Kıymanın üzerine soğanı, yıkadığımız bulguru, pirinci, maydanozu, sarımsağı, pul biberi, kekik, karabiber, nane, kimyon, iki çay kaşığı sumak, bir şeker kaşığı salça, üç yemek kaşığı zeytinyağını, üç çay kaşığı tuzu ilave ediyoruz ve yoğuruyoruz.
Show me the light to lead the way. I need some time to be okay.
Soğanları dolduruyoruz ve tencereye diziyoruz.
And it feels like I'm alone now. Oh.
Ben kıymayı yüz elli gram fazla kullandım. Kalanını misket köfte yaptım. Serviste güzel ve zengin görsellik olsun diye. Bir de kapya biberi serpiştirdim. Bu da benim tercihim. Yarım yemek kaşığı salçayı bir bardak suyla sulandırıp dolmaların üzerine gezdiriyorum.
I need some time to be okay.
Ve bir yemek kaşığı tereyağını serpme şekilde dağıtıyoruz. Daha önce ıslatmış olduğumuz sumağı süzgeçten geçiriyoruz. Süzgeçten geçirdiğimiz sumak suyunun içine bir yemek kaşığı nar ekşisi ve limon suyunu ilave edip karıştırıyoruz. Dolmaların üzerine gezdiriyoruz.
üç yemek kaşığı zeytinyağını ve son olarak bir su bardağı suyu ilave edip tenceremizin kapağını kapatıyor. Ocağımızı açıyoruz. Kısık ayarda kırk veya kırk beş dakika pişiriyoruz.
Of my future painted in gold, and time ain't got no reason when you
Yemeğimiz servis hazırdır. Bolluk bereket diliyorum. Afiyet olsun.
me the light to lead the way. I need some time to be okay.